Evet selam, bugün sizlerle birlikte Age of War ikide, yani Çağlar Boyu Savaş ikide Voltornator the Vicious'u yok edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım, hemen bak, bak gene unuttum şu. Şu bir kere unutmadan videoya girdiğim günü hatırlamıyorum. He, zaten doğru, çok bir şey yazmıyorduk. Bir önceki videoda da okumuştum, Stalin videosunda. Voltornator the Vicious, Vicious da lan. Hakkında bilmen gerekenler. Total Dominator. Her şeyin hükümdarı, her şeyin yöneticisi. Ney? Neyin geldi hakkında bir fikrin yok tarzı bir şey söyledi. G-Man misin kardeşim? O nasıl söz öyle? Rakip direkt uzay çağından başlıyor. Oo, bu direkt tek atıyor şeye. Burada support anti-armor basalım. Burada çok sıkıntılı bir bölüm olacak. Ben burada bunu basarım. Zaten rakip uzay çağında. Oyun bir dakika. Sesi biraz daha arttırdım. Umarım size çok kötü gelmiyordur şu an ses. Şimdi nasıl bir taktik izleyeceğiz hiçbir fikrim yok. Burada bol bol bunu kullanacağım. Adamlar ölmüyor birader ya. Oha. Ölmüyor lan bu. Oğlum adam beş kişiyi tek başına aldı. O tam para bize geldi. Mamut katapult koyalım. Ya, Egriful'a. Evet, bu videoda konuşamayacağım. Egriful. Egriful'a paramız yetmez şu an. O güzel çağ atladık. Burada biraz daha güçlü askerlerle saldırabileceğiz. Armor basayım mı lan? Şurada çok güzel geldi çünkü gözüme. Burada ben bir tane askerim azalsın armor basacağım. Azaldı. Şimdi armor'un burayı komple delmesi lazım ki verdiğimiz paraya değsin. Oo tamam, armor işi yalan oldu. Derken derken param bitiyor. Param bitiyor, saçma sapan hareket yapma sakın. Of oğlum, şimdiden kaybetme başladım derken hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. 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 Of oğlum zormuş lan. Oha. Ölmüyor ki. Nasıl yeneceğim ben bunu? Adamlar damage yemiyor kardeş ya. Bu video cidden uzun olacak gibi geliyor.
Derken o tamam tamam. Ben burada yıldır o baya baya bir robot yolladı. Şuna vurmazsa işimiz bitmiş. O tamam, iyi para iyi para. İyi para geldi. Derken şu an bizi para kurtarmayacak, biliyor musunuz? Şu an bizi para gerçekten kurtarmayacak. Şu an oğlum asker basmadığım için kaybettim. Bir dakika bir dakika. Mal oldum şu an bir tık. Şimdi şundan bir tanesini öldürsem diyeceğim de o çok sıkıntı bir bölüm bu ya. Para kasıp defans koymam lazım. Tamam, aynı yine oralara kadar gelin, ben videoya başlatırım. Oğlum param da yok, hiçbir şey yok, ne yapacağız? Çağ atlamadan önce şöyle bir şey yapacağım. Askerim yok çünkü ve param da yok. Yani zaten uzay çağı olduğu için çok hızlı rakip uzay çağında bize bayağı X P geliyor. Çok hızlı çağ atlayabiliyoruz. Bu sefer hızlı çağ atladığım için şimdi rakip güçlü şeyler yollayana kadar ben Mısır çağına ya geçerim ya da geçmeye yaklaşırım. Şu an biraz rahatız, biraz rahatız. Şöyle şundan basayım. Bak konuşamıyorum. Şundan basayım da bari hemen ölmeyek ya. Oo tamam. Ciddileşmeye başladı. Artık supportlu supportlu gidiyor. Kulaklık mı yamulmuş lan benim? Derken o. Bu olmadı. Bak bu olmadı. Ve benim param yine bitmek üzere. Oğlum bu düşündüğümden daha çok zorluyor şu an. E, şaka maka. Ben burada bunu kullanacağım. Oha daha Mad, ne Mad Scientist değil mi? Onu da öldüremiyoruz ki. Şu arkadaki şeylerin canı daha çok bu arada. Spider Blade şu. Örümceklerin canı bundan daha çok. Biz daha bunu öldüremiyoruz. Nasıl olacak bu iş? Şunu satıp şundan alsam. Tamam o. Hayır, askerim yokken bunu yapman kötü oldu. Derga tamam. Sanırım bir kere daha kaybedeceğim. Oh tamam. Tamam tamam, acil acil yüksel. Deflere güç ver burada. Kesinlikle açmayacağım şeyi. O riski göze alamam. O kadar param yok.
Burada anti-armor yollayacağım derken rakip çok güçlü vuruyor. Çok güçlü vuruyor. Anti-armor bile çok pahalı geliyor şu an. Oh tamam. Tamam tamam tamam. Bas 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 bas. Hiç acıma, hiç acıma. Tamamdır, ben taktiği çözdüm. Ben seni çözdüm kardeşim. Sen saatten sonra senin işin daha zor, haberin olsun. Arkadaşlar ben o büyük oyunu çözdüm. Hatta bir tane defans silip yenisini koymak yerine sıfırdan defans alacağım kendime. Taktik arkadaşlar, siz buraya barikat gibi kuruyorsunuz. Deflerle beraber öldürüyorsunuz. Zaten bir tane adam öldürüyorsunuz zaten. Bütün özel güç geri geliyor. Şuradan ben en pahalısından alırım. Deflere güç vermem lazım artık. Şundan almam lazım. Bakayım, işte bu. İşte bu defimiz güzel iş görmeye başladı. Derken param mı bitiyor? Param mı bitiyor benim şu an? Hayır. Hayır. Oh tamam. Hayır, çatlayamam. Şu an çatlayamam. Param yok. Infantry basamam. Bir sonraki çağda biliyorsunuz ki infantry basamıyorsunuz. Özel olarak açmanız gerekiyor derken ölüyoruz. Oh tamam, şu an atlayabilirim. Oh tamam, artık iyi rahatladık. Çünkü biraz daha güçlü askerler basacağız. Askerlere de upgrade vermem lazım da o parayı nasıl bulacağız hiçbir fikrim yok. Şu dev robotlara karşı ne yapacağım onu da, ona karşı da hiçbir fikrim yok. Ama şöyle on sekiz yirmi beş yirmi beş kırk beş tamam. Def bir tık daha güçlü yani, çok değil de bir tık. Şunlar kaç? yirmi beş otuz beş yirmi beş kırk beş. Mızrak bas. Şuna da çarp. Oh tamam. Parayı da al. Tamam süper. Şunu maxladık, tamamdır, şu an rahatım. Şunu sat. Metal katapult. Şu parayı al. Bir tane daha metal katapult. Oo, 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 bayağı Armored Combat Suite yollamaya başladı bayağı. Bizde de defans var kardeşim. Bizde de defans var. Oo tamam. Tamam tamam, buradan döndürdük. Ta- tam şu an döndürdük. Verça işte bu. Oğlum ben uzun sürer diyordum. Şu an kolay gitmeye başladı. Ne oldu anlamadım. Şöyle güzel bir defans koy.
Artık supportları güç verelim. Şurada şunu basalım. Oo, hayvan gibi para geldi. Ben defansa yatırım yapacağım ya. Hatta bir şey de bir range'i de arttır. Kaç diyor? bin beş yüz. Satalım. Bunu alalım. Şimdilik iyi gidiyoruz. Tam videoyu başlatıp bir defans daha alacaktım. Rakip özel güç kullandı. O olsun. Bizim defansımız var burada. Bakalım def iş görüyor. Arkadaşlar defansı siz boş verin. Oyun şu saatten sonra bitmiştir. Hatta bir şey diyeyim mi? Şöyle bir şey yapacağım. Buradaki her şeyi maxlamadan bir sonraki çağa geçmeyeceğim. Böyle bir challenge koyuyorum kendime. Şunu sat. Bundan al. Bunu da sat. Bundan al. Bunu sat. Bundan al. Bakalım işte bu. İşte bu defans akıyor şu anda. Defansı maxlamadan önce ben bir tank alayım artık. Ben artık bir tank alayım. Şöyle tankımızı yükseltelim. Sonra şöyle bir bir tankımızı yollayalım. Rakip hala çok güçlü. O çok fazla Mad Scientist yolluyor. Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Şöyle biz bir o param bitti. O güzel para geldi yukarıdan. Para kazanma şeysimiz de full. Hayvan gibi para kazanabiliyorum. Her şeyi maxlamadan sonraki çağa geçmeyeceğim dedim. Ondan ötürü bundan basmamın herhangi bir sakıncası yok şu anda. Full anti-armor basacağım bir süre. Diğer askerleri yükseltene kadar. Şöyle spam atalım. Ee, support range'i arttıralım. Support damage'i de arttıralım. Şimdi sonraki çağa geçtiğim zaman her şey çok pahalı olacak derken o olmadı. O olmadı. Her şey çok pahalı olacak. Hani infantry bile iki yüz olacak. Anti-armor parasına infantry basacağız. Bu sebepten ötürü şu an bu çağda kalmamız aslında bizim için çok daha iyi. Hayır, atlamayacağım çağı falan.
Şuna basayım da çağa atlama şeysi çok cazip geliyor çünkü gözüme. Derken kulesine hasar mı vereceğiz yoksa derken yok. O kadar da uzun boylu değiliz. Şöyle infantry'lere de ben hayvan gibi güç basarım. Anti-armorlarla çok güzel baskı uyguluyorum şu anda. Güzel eritiyoruz şu an armorlarını falan. Ben burada bir tane daha uçak basacağım. Yolla uçağı. Ya şu çağ atlama şeysi geliyor, canımı sıkıyor ya. Ha, atlayasım da geliyor çünkü çok cazip gözüküyor böyle. Çok tatlı duruyor. Tamamdır. Ben bir tane bir tane armorla bile şu an çok şey başarabileceğiz. Böyle iki tane basayım da daha etkili olsun. Şu saatten sonra her türlü çağa atlayacağım zaten. Bas gitsin. Şöyle anti armor koymaya devam edelim. Birazdan defansı da silerim çünkü bir sonraki çağda çok işimize yaramayacak. Ama defleri de bir maxlı max konuşabildiğim güne bayram ilan edeceğim. Şöyle defansımız en güçlü formunda şu an ne gayet güzel vuruyor. Biraz burada takılayım ben, sonra sonraki çağa geçerim. Tamam, rakip çok fazla özel güç atmaya başladı. Bir sonraki çağa geçebilirim artık. Sen şimdi gel. Sen iki bundan, full bundan. Hatta bir tane daha atayım. Üstüne ben bundan da basarım. Sen şimdi gel. Aslan parçası. Sabahtan beri artistik taslıyordun. Sen şimdi gel. Kulene hasar bile vereceğim senin, biliyor musun? Ben senin kulene hasar vereceğim. Kulen tam şu anda kulene hasar verme nasıl denir lan bu? Tam şu an kulene hasar vermiş bulunmaktayım. Öyle bir şey. Evet, çok çok tehlikeli bir boss'la karşı karşıya olacağımız için güzel para biriktirelim. Bir tane God Sword parasıyla çünkü dalamam. Evet, şu an saldırmayı düşünüyorum ama yani savunmaya hayatta param yetmez. Hatta şunları da satalım da dört bin beş yüz gelsin, bir tatlı bir para gelsin. Şöyle biraz anti-armor basalım. Birazcık da şu Mad Scientist'leri görelim.
Gerçi her şey full ya. Ama ben yine de güzel para biriktirmek istiyorum. God Sword'la Voltanator'un Voltornator'ın savaşını görmek için sabırsızlanıyorum derken bence, biliyor musunuz? Taarruza başlayalım. Şunları önden pushlayacak. Artık boss gelecektir diye düşünüyorum. Rakibin zaten def- defansı da kötü. Heyecandan konuşamıyorum bu arada şu anda. Dilim dolanmıyor. Yok. Dilim dolanıyor, dönmüyor. Dilim dönmüyor doğrusu derken. Senin bu yaptığın adamlık mı? Benim dev robotuma, God Sword'uma özellik bastım. Ben senin Voltanator geldi. Ben senin Voltornator'ına özel güç basıyor muyum kardeşim? Sen niye basıyorsun? Evet, tekli üç tane alıyor. Bu sıkıntı anlamına geliyor. Bu büyük sıkıntı anlamına geliyor. Bir şey diyeyim mi? Ben bu kapışmayı yavaş... Bir dakika yaklaşsınlar. Yavaşlatacağım. Bu kapışmayı yavaş görmek istiyorum. O hasar ne? Uf, çok pis vuruyor. Ne yapalım? Bir tane daha God Sword. Derken bu son God Sword'umuz. İyi kullanmamız lazım. Ee, bu tanklarken arkasını dolduralım biz. Biraz hızlan. Oh tamam, para geldi, güzel. Oha. dört bin tek de dört bin beş yüzde vurmazsın lan. Rakip hasar yemiyor. Hasar yemiyor. Ve üçüncü God Sword'umuzu da öldürdü. Madem öyle. Ben sana, en güçlü boss sen misin? O zaman ben de sana Armored Combat Suit ordusu atarım. Burayı bir tık hızlandıracağım. Bura çok yavaş doluyor bunlar. İnşallah. Oo tamam tamam. Üçü birden de vuruyor. Armored Combat Suit'lerimiz tek demiyor derken benim param yok yalnız. Benim param yok yalnız. Sakın kaybedeceğim deme bana. Bana sakın kaybedeceksin deme. Sakın. Aa, ciddi olamazsın. Öldür. Öldür. Tek yeme. Hayır. Öl. Öl. Hayır. Öl. Öl ne olur öl. Hayır. Oğlum burada kaybettim. Lan boss'u öldüremeden kaybettim. Bu çok büyük bir başarısızlık oldu. Bunu sonraki videoya bırakacağım o zaman. Abi kaybettim ya da. Çok az bir canı kaldı. Orada var taramalı basacaktım. Gaza gelip ben orada ölür sandım diye onu bastım. Normalde basmazdım ya.